Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Namazda kadın ve erkeğin arasındaki farklar. Erkek namazda beş yerde kadına muhalefet eder. Bir. Erkek dirseklerini yanlarında kaldırır, yani yap, ayırır, yapıştırmaz. İki. Erkek secdelerde ve rukularda karnını dizlerinden kaldırır, yani ayırır, dizlerine yapıştırmaz. Üç. Aşikare yani açık okunacak yerlerde açık okur. Dört. Namazdayken bir şey peydah olursa Subhanallah der. Bu kelimenin şartı zikir ve uyarmakla beraber olur. Eğer kasıt zikirle beraber olmazsa, sadece uyarmak olursa bu durum namazı bozar. Beş. Erkeğin avreti yani kapanması farz olan yer göbek ile diz kapağı arasıdır. Namazda kadının erkekten ayrıldığı yerler, kadın namazda beş yerde erkeğe muhalefet eder. Bir, kadın namazda azalarını birbirine yapıştırır, yani namazdayken dirseklerini yanlarına yapıştırır ve karnını da dirseklerine yapıştırır. Yani erkeğin tam tersini yapar. Çünkü erkek bu gibi yerlerde ayırırdı. İki, erkek yanlarında yabancı erkekler varsa, eğer yanlarında yabancı erkekler varsa seslerini gizleyecekler ve eğer yanlarında yabancı olmayan biri, yani kendisine nikaha düşmeyen biri olursa veya tek başına iseler açık okuyabilirler. Üç, namazda bir şey, namazdayken bir durum meydana gelirse, peydah olursa yani ellerini çırpacaklar. Dört, hür olan bir kadının bütün bedeni avrettir, yani tepeden tırnağa kadar kapanması lazımdır. Ancak namazdayken o kadının elleri ve yüzü avret değildir. Dört, cariye olan bir kadının avreti ise o da erkek gibidir. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.